Herkese merhaba arkadaşlar. altı Aralık Pazar İstanbul programıyla bir aradayız. on tane koşunun olduğu zevkli güzel bir program var arkadaşlar İstanbul'da. İstanbul'da gündüz programı koşacak birinci koşuyla beraber saat on iki buçukta arkadaşlar İstanbul'un birinci altılısı başlamış olacak ki ikinci altılısı arkadaşlar beşinci koşuyla beraber saat dört buçukta başlayacak ki ben yine her iki altılı programı ile ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için birkaç tane safkanı özellikle ön plana çıkarmaya çalışacağım. Yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında İstanbul programı için arkadaşlar değerlendirmeye çalışalım. İstanbul programı arkadaşlar e, gündüz koşacak. Dediğim gibi akşam programında da Adana var. Ben yine Adana ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan yapabilirler. Dediğim gibi akşam Adana koşacak. Gündüz programında da İstanbul var. İstanbul'un da arkadaşlar birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat on iki buçukta başlamış olacak ki maiden bir koşu var. Dişilere has olacak bu koşuda iki yaşlı İngilizleri bin dört yüz metre mesafe Sentek'te izleyeceğiz ki burada özellikle maiden koşularla ilgili arkadaşlar bilindiği gibi iki bin yirmi bir yılına özel bir değişiklik oldu ki zaten çok da yarışseverler olarak şikayetçi olduğumuz da bir konuydu ki maiden'dan genelde safkanlar çıkmak istemiyordu. Ekürüler genelde bu tarz bir işlem yapıyorlardı. E, safkan ikinci, üçüncü, dördüncü kalarak bir şekilde en azından yüz yüz elli bin civarında bir rakamı aldıktan sonra maiden'a veda ediyorlardı ki böyle bir e, yapan e, ekürüler vardı. E, bunlara engel olmak için e, kilo in-, farklılığı koymaya başladılar yeni sezonla beraber. Güzel de bir değişiklik oldu. Bundan sonra e, maiden'da kazanca göre kilolar yükselecek arkadaşlar iki bin yirmi bir yılı itibariyle. Bu da bizim için iyi bir şey olmuş olacak. Tabi bu grup için değerlendirmiyorum bu söylediğim. Zaten burada önemli ekürler var. Bu tarz işlerle pek uğraşacak ekürler yok ama dediğim gibi genel olarak maiden yarışlarda bir güncelleme oldu. Bu da iyi bir şey bizim için. Maiden bir koşu var arkadaşlar günün ilk ayağında dediğim gibi iki yaşlı İngilizleri bin dört yüz metre mesafe Sentek'te izleyeceğiz. Benim burada sevdiğim bir safkan var. Bu da dokuz numara Red Cloud arkadaşlar. Akın Sözen idaresi start alacak olan bu safkandan ben iyi bir koşu bekliyorum. Özellikle aslında son startından beklentimin biraz altında koştu. Daha iyi bir koşu çıkarmasını, hatta kazanmasını bekliyordum ama o gün için arkadaşlar istenen koşu yapamayan safkan bence bugün için müsait grupta etkili bir koşu çıkaracaktır. dokuz numara Red Clyde arkadaşlar Akın Sözen idaresinde ben de şanslı safkan konumunda özellikle bu safkandan etkili güzel bir koşu bekliyorum. Günün ilk ayağı için arkadaşlar rakibi noktasında ilk startında bekleneni veremeyen ki Halis idaresi start alan safkan altı numaralı Dancing on Fire arkadaşlar yine Halis'le beraber deklar olmuş. Bu safkandan ben yine iyi bir koşu bekliyorum. Dediğim gibi ilk startını ölçü almadığım kaliteli safkandan gerçek gücünü göstereceği, kalitesine yakışır bir koşu çıkacaktır diye düşünüyorum. Yine iki numaralı Beyuti benim bir Kaptan Rio yavrusu olan bu safkan Adem Aslan'la beraber dikkatimi çeken bir safkan ki son startındaki dördüncülüğünü oldukça beğenmiştim safkanın. Bugün için ben iyi koşacağını düşünüyorum. Son olarak da arkadaşlar yine bu grupta beş numaralı Kaptan Marvel'dan bahsedeceğim ki bir aftermarket yavrusu olan bu safkanın yine Hışman çizgi dairesinde oldukça bence şanslı olduğu bir koşuya çıktığını söylemek gerek. Özellikle dokuz diyorum arkadaşlar. Daha sonrasında altı, beş ve iki numaralı safkanlar ben de günün ilk ayağı için arkadaşlar bir tık önde planda tuttuğum safkanlar konumunda olacak. Günün arkadaşlar ikinci ayağına geldiğimizde ise kısa vade bir koşu izleyeceğiz ki kısa vade sekizde üç yaşlı İngilizleri bin beş yüz metre mesafe e, Sentek'te bir araya gelecekler. altı tane safkanın start alacağı bu grupta aslında birçok kez de bir araya gelen de bir grup. Özellikle burada iki numaralı Zabun sentetik pistte bu mesafede bu safkanların tamamına hakimiyet sağlamış bir safkan ki yarın içinde zaten normal şartlarda kazanacağı bir koşu olacaktır gibi gözüküyor. Dediğim gibi günün ikinci ayağında iki numaralı Zabun'un Halis idaresinde ben kazanmasını bekliyorum ama burada sürpriz arama noktasında önemli form durumuna sahip safkanlar var. Özellikle bir numaralı Çakal'ın oğlu ki önde boş kalması durumunda son yarışlarında oldukça formda olan safkan Hışman çizgi dairesinde güzel bir sürprize imza atabilir ki önde çok da kovalayacak bir rakip gibi gözükmüyor zaten. Büyük ihtimalle Zabun hemen arkasına duracaktır. E, bu ikilinin önde eğer ki zor günler, zor zamanlar yaşaması durumunda sonlarda etkili gelmesini beklediğim altı numaralı Tirşüs'te Ayhan Kurşun idaresinde bence yine şanslı safkan konumunda değerlendirmek doğru olacaktır. Özellikle Zabun'un kolay kazanacağı bir yarış olabilir arkadaşlar günün ikinci ayağı. iki numaralı Zabun'dan bahsediyorum. Rakibi noktasını da bir ve altı numaralı safkanları yarış gidişatına göre arkadaşlar şanslı safkan konumunda değerlendirebiliriz. Günün üçüncü koşusu kısa vade sekiz yine bir koşu ki dört yaşlı Araplara iki bin metre mesafe Sentek'te izleyeceğiz. sekiz tane safkanın start alacağı bu koşuda her ne kadar uzun bir arası olsa da dört numaralı Gökçe Hatun ki önemli bir safkan, bir altı ay yavrusu olan safkan bugün için müsait bulduğu grubu değerlendirecektir. Safkan oldukça formda bırakmıştı. Kaldığı yerden devam edeceğini düşünüyorum ki safkanın dediğim gibi iyi ellerde bakılan safkan hazır gireceği bir koşuda yetenekli birisi Halis idaresinde kazanma noktasında çok şanslı gözüküyor. Grubundan çok daha farklı bir isim olduğunu düşündüm dediğim gibi dört numaralı Gökçe Hatun'un kazanma şansının yüksek olduğu bir koşuya çıkıyor. Ben burada rakibi noktasında iki tane formda rakibi olduğunu düşünüyorum ki bunlardan biri altı numaralı Sevin Sevil. Son startını bilindiği gibi etkili kazanmıştı. Ondan önce de birçok kez tekle verdiğim bir safkandı. Ben beğendiğim bir Kazbert temsilcisi. Bugün için Özcan'la beraber şanslı olabilir. Formda safkandan ters bir yarış gelebilir diye düşünüyorum. Son olarak da benim beğendiğim safkan olan üç numaralı Dizdar'ım bir türlü aslında istediğim yarışları alamıyorum. İyi koşuyor ama bence beklentinin yine altında koşular koşuyor. Yetenekli birincisi Mehmet Akyavuz'la beraber yine ben sürpriz şansının da olacağını düşünüyorum. Özellikle dört numaralı Gökçe Hatun normal şartlarda kazanacağı bir koşu olacaktır. Ben sürpriz arama noktasında altı ve üç numaralı safkanları rakip hanesinde arkadaşlar günün bu ayağında değerlendirebiliriz. Günün dördüncü koşusu aynı zamanda yedili plasenin de Başlangıç ayağına oluşacak olan bu koşu kısa vade yedi koşacak. iki yaşlı İngilizleri bin beş yüz metre mesafe Sentek'te izleyeceğiz ki yedi tane safkanın start alacağı bu koşuda ben bir tane safkanın yeterli olacağını düşünüyorum ki bu da bir numaralı Megaloman olacak ki son startında bilindiği gibi çok bahsettiğim bir safkandı ama istediğim yarışı yapamadı ki o gün için ben biraz viraj sonrası arada sıkıştığını düşünüyorum Safkan'ın. O yüzden gerçek gücünü gösteremediğine inandım Safkan'ın. Bugün için yine bir sonraki önceki yarışında Halis'le beraber start alan Safkan'ın bu sefer yine Halis idaresinde kazanmasını bekliyorum. Daha da kolaylayan grupta arkadaşlar bir numara Megaloman sevdiği pistte, sevdiği mesafede yetenekli binicisiyle beraber günün kazanan Safkan'ı olacaktır diye düşünüyorum. Kuponlara da rahatlıkla yalnız bırakılabilir olarak görüyorum. Hem günün birinci altılısını arkadaşlar hem de yedili plase için bir numaralı Megaloman bu grubu kolay geçecektir diye düşünüyorum. Günün beşinci koşusu handikap on yedi koşacak ki aynı zamanda ikinci altılığında başlangıç ayağına oluşacak olan bu koşuda üç ve yukarı İngilizleri iki bin metre mesafe Sentek'te izleyeceğiz. dokuz tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. Son startında güzel bir sürprizle gelen ki benim de ilk şanslı safkan olarak değerlendirdiğim altı numaralı Ferhan etkili bir form yakaladı. Ben formunu devam ettireceğini düşünüyorum. Akın Sözen idaresinde etkili bir yarış çıkaracaktır. Kazanma şansının oldukça yüksek olduğunu düşünüyorum ki uygun da kiloyla start aldığını söylemek lazım. Rakibi noktasını yine beş numara The Black Style'ın ki önemli bir form yakaladı Safkan. Yine Ayhan Kurşun idaresinde benim bu grup için özellikle şanslı gördüğüm bir diğer Safkan. beş ve altı numaralı Safkanlar, yani bu iki Safkan'ı ben gruptan bir tık ayırdım. Bu iki Safkan'ı muhakkak kuponlarımızda bulunduralım. Daha sonrasında yeri olanlar için arkadaşlar bu mesafeyi seven dokuz numaralı Salazar Gökhan Kocakaya idaresinde ve üç numaralı Grey Cloud'da yine Burak Averbek'le beraber sürpriz hanesinde değerlendirilebilecek safkanlar olarak gözüküyor. Ama dediğim gibi özellikle beş ve altı numaralı safkanlardan özellikle arkadaşlar günün ilk ayağında etkili bir koşu bekliyorum. Daha sonrasında varsa yine takip safkanlarınızı eklemeye çalışın. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise önemli bir kupalı koşu var ki Dumlupınar koşusu olarak koşacak bu koşu. Grup iki seviyesinde koşacak. dört ve yukarı Arapları bin dört yüz metre mesafe. Sentek'te izleyeceğiz ki sekiz tane safkanın da start alacağı bir koşu olacak arkadaşlar günün bayağı. Burada özellikle e, önde büyük ihtimalle çok boş kalacağını düşündüm. iki numaralı Yeltay'dan ben ters bir yarış gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu safkanın önde kovalayacak bir rakibi yok gibi ki olsa da zaten o koşan at için biraz sıkıntı yaratabilecek de bir tay ki Yeltay öyle kolay kolay da önde rahatsız edilebilecek bir safkan değil. Kendi temposunu kurduğunda ki bu tarz koşullarda Mehmet Akyavuz'un da ben çok yetenekli olduğunu düşünüyorum. Önde istediği tempoyu kurabilen yetenekli binicisiyle beraber ben ters bir yarış yapabileceğini düşünüyorum bu safkanın ki iki numaralı Yeltay'ın ben sürpriz hanesinde muhakkak değerlendirilmesi gerek olduğunu düşünüyorum günün arkadaşlar bu ayağında. Daha sonrasında bence özellikle sentetik pist performansının en iyi koştuğu pist olduğunu düşündüğüm altı numaralı Sürgün Tay'ın Halis idaresinde ben yine şanslı olduğunu düşünüyorum. Bu iki safkan bende bir tık öne çıkıyor arkadaşlar. Yani altı ve iki numaralı safkanları gruptan bir tık ayırdım. Bu iki safkanı muhakkak kuponlarımıza bulunduralım. Daha sonrasında varsa yine takip hatlarınız günün bayağı için arkadaşlar eklemeye çalışalım.
Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise handikapı on altı bir koşu izleyeceğiz ki dört ve yukarı Arapları bin beş yüz metre mesafe sentetikte bir araya gelecekler. on bir tane safkanın start alacağı bu koşu için ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Zaten bu safkanı da kuponuma yalnız bırakacağım ki çok formda olduğu bir döneme denk gelen yedi numaralı Yol Kıran arkadaşlar yine yetenekli bir Hışman çizgi idaresinde ben etkili bir koşu yapıp yarın için bu grubu kolay geçeceğini düşünüyorum. Dediğim gibi çok formda arkadaşlar, son yarışlarıyla beraber etkili form yakalayan safkan yine sevdiği mesafede koşuyor. Sevdiği jokey ile beraber start alan safkan için her şey lehine gibi uygun kilosuyla beraber günün arkadaşlar üçüncü ayağında yedi numaralı Yol Kıran'ın Hışman çizgi idaresinde ben bu grupta geçilmeyeceğini düşünüyorum. Kuponlara da rahatlıkla yalnız bırakılabilir olarak görüyorum. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise grup üç koşu dişilere has olacak bu koşuda üç ve yukarı İngilizleri iki bin iki yüz metre mesafe sentetikte izleyeceğiz ki yedi tane safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak ki son yarışlarında çok iyi bir form yakalayan üç numaralı Malones arkadaşlar uzayan mesafeyle beraber daha da avantajlı gözüküyor ki safkan özellikle bu mesafeleri daha etkin koşabilen bir safkan ki son yarışlarında kısa mesafe yarışlarında bile etkili yarışlar yapan safkan için her şey lehine. Bugün için Halis İdaresi start alacak olan safkan ki son iki yarışta üzerindeydi zaten. İyi de bir uyum yakalayan bu ikili son iki yarışını kazanmıştı. Bugün için bunlara bir üçüncülüğü ekleyebilirler arkadaşlar. üç numaralı Malones oldukça formda ve oldukça mesafesinde koşan şans, Safkan için şanslı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Günün bu ayağında özellikle etkili koşacaktır diye düşünüyorum. Burada rakibi hanesinde genç safkanlardan yirmi numaralı Pryor'ı değerlendirilebilir ki son startını beğendiğim safkandan yine uzun mesafede etkili bir koşu gelecektir. yedi numaralı Safkan şanslı gözüküyor. Burada yine iki numaralı Flashik Gör var ki son startını bilindiği gibi Safkan yarıda bırakmıştı ki e, sorunlarından dolayı yarışı tamamlayamamıştı Safkan. Bugün için hemen bir aylık bir süre sonrasında tekrar yarış görüyor. Demek ki çok ciddi bir problemi yok Safkan'ın. Daha da hazır girmesi durumunda ters bir yarış gelebilir. iki numaralı Flashik Gör öyle ihmal edilecek bir Safkan gibi değil. Ve son olarak da arkadaşlar altı numaralı Morland yine Ayhan Kurşun idaresinde ters bir yarış yapabilecek yetenekte olduğunu düşündüğüm bir diğer Safkan olarak gözüküyor. Özellikle üç arkadaşlar bu safkanın kazanma şansının çok yüksek olduğunu düşünsem de dediğim gibi üç numaralı Malones'in kötü koşması durumunda bence grup biraz karışır. Birçok safkanın kazanma şansının olduğu, hatta sürpriz safkanın da çıkabileceği bir ayak olarak görüyorum günün bu dördüncü ayağını. Günün beşinci ayağına geldiğimizde ise şartlı beş bir koşu izleyeceğiz ki üç ve yukarı İngilizleri iki bin metre mesafe sentetikte bir araya gelecekler. sekiz tane safkanın start alacağı bu koşuda ben hatta küçük kuponlar içinde risk edilebilir seviyede gördüğüm bir numaralı Burak Şah'tan çok önemli etkili bir koşu bekliyorum ki Özcan Yıldırım idaresi start alacak olan safkan için eğer ki mesafe biraz daha uzun olsaydı ben kuponumda kesinlikle yalnız bırakacağım bir safkan olurdu ama biraz daha mesafenin kısalması bu safkanın performansını etki edebileceğini düşündüğüm için yani at yazmanın doğru olduğunu düşündüm ama dediğim gibi özellikle küçük kuponlar için arkadaşlar ben bir numaralı Burak Şah'ın risk edilebileceğini düşünüyorum bu safkandan. Çok güzel bir koşu gelecektir. Çok formda safkan, etkili yarışlar yapıyor. Sever bu sentetiği de özellikle bugün için bu grubu kazanma şansının yüksek olduğu bir yarışa çıkıyor ki rakipleri de Ya uzun ara vermiş ya da formsuz safkanlar olduğu düşünüldüğünde bir numaralı Burak Şah oldukça ön plana çıkartmak doğru olacaktır arkadaşlar günün bu ayağında. Ben burada sadece Burak Şah'tan bahsedeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi daha sonrasında takip ettiğiniz veya tuttuğunuz safkanlar varsa rakip hanesine değerlendirebilirsiniz ama özellikle bir numaralı Burak Şah'ı bence muhakkak kuponlarda bulunduralım günün bu ayağında. Günün son ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu izleyeceğiz ki dişiler has olacak bu koşu. İki yaşlı İngilizleri bin dört yüz metre mesafe Sentek'te izleyeceğiz ki on bir tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. Ben burada son startını çok beğendim. dokuz numaralı Queen Star'ın önemli bir Luxor temsilcisi olduğunu düşünüyorum. Hışman çizgi idaresinde yine kazanma şansının olduğunu düşünüyorum ki son üçüncülüğü özellikle etkili bir safkan, etkili bir yarış yaptı safkan. Bugün için bu grupta değerlendirmek doğru olacaktır. Rakip hanesinde ilk startını çok beğendim ama üzerinden üç aylık bir süre geçen iki numaralı Bovet arkadaşlar Halil Kaplan idaresinde ben yine şanslı gördüğüm bir diğer Luxor temsilcisi. Bu iki safkan biraz bende ön planda. Yani dokuz ve iki numaralı safkanları özellikle kuponlarda olması gerek olduğunu düşünüyorum. Rakibi noktasında arkadaşlar daha sonrasında ilk defa start alacak olan beş numaralı Helil Kal, yine yedi numaralı Miss Akasya ve on bir numaralı Şekerpare gibi safkanları da geniş kuponlarda arkadaşlar günün son ayağı için şanslı safkan konumunda değerlendirebiliriz. Özellikle iki ve dokuz, daha sonrasında beş, yedi ve on bir numaralı safkanları günün son ayağı için arkadaşlar şanslı gördüğüm safkanlar olacak. Arkadaşlar İstanbul programı ile ilgili benim yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Şimdi arkadaşlar yarın için herkese bol şans diliyorum.